Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü video konumuz 101 alınan çekler hesabı ile ilgili dördüncü video çalışmamız. Bu seferki çalışmamızda portföyümüzde duran bir çeki ciro edip, yani çekin üzerindeki hakkımızı başkasına devredeceğiz. Evet, bu video çalışmamızda toplam 4 tane olayımız olacak arkadaşlar. Ve bu olaylar ışığında 101 alınan çekler hesabında portföyümüzde duran bir çeki ciro ederken nasıl bir yol izleyeceğiz? Buna bakacağız arkadaşlar. Evet, birinci olayımız şu arkadaşlar. Birinci olayımızda ticari mal alışımız olacak. İşletmemiz 20.11.2023 tarihinde 30.000 TL artı %20 KDV ile ticari malı X işletmesinde 10 gün vadeli olarak satın almıştır arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir yevmiye kaydımızı yaparsak arkadaşlar, 153 ticari mallar hesabı borçlu ne kadar? 30.000 TL. 191 indirilecek KDV hesabı 30.000 %20'si 6.000 TL ve toplam arkadaşlar KDV ile 36.000 TL bir mal alışımız oldu. Ve borç toplamımız toplam 36.000 TL. Evet, 10 gün vadeli olarak satın almışız. Yani veresiyeli olarak satın almışız arkadaşlar. 10 gün vadeli olduğu için kısa vadeli, yani 320 satıcılar hesabı kullanıyoruz. Toplam 36.000 TL satıcılar borçlanmış olduk ve alacaklandırdık. Evet, bu şekilde arkadaşlar ticari mal alışımızı yevmiye kaydını yaptık. Şimdi ikinci olayımıza gelince arkadaşlar, ikinci olayımız şöyle. İkinci olayımızda bu sefer ticari malımızı satmışız arkadaşlar. İşletmemiz 22.11.2023 tarihinde 20.000 TL maliyetli malı Y firmasına 30.000 TL artı %20 KDV ile 8 gün vadeli olarak satmıştır. Yani burada vadeli bir satış olduğu için arkadaşlar 120 alıcılar hesabını borçlandıracağız arkadaşlar. Peki ne kadar? 20.000 TL artı pardon 30.000 TL, 20.000 TL'lik maliyetli malı 30.000 TL artı %20 KDV ile satmışız. 30.000 %20 de KDV'si toplam 36.000 TL satmışız arkadaşlar 20.000 TL'lik malı.
Evet, yurt içi satışlar hesabı 600, yurt içi satışlar hesabı alacaklandırıyoruz arkadaşlar. Bir gelir tablosu hesabı ve gelir tablosunun gelir hesabı arkadaşlar. Dolu anda alıcı taşıyan bir hesap. Ne kadar? 30.000 TL. 30.000 TL alacaklandırdık. Evet, KDV'si 391 hesaplanan KDV olacaktır. Hesaplanan KDV hesabı o da 6.000 TL. Evet. Borç tarafımız 36.000 TL. Alacak tarafımızda 36.000 TL olarak arkadaşlar toplamını yazıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar 20.000 TL'lik maliyetli malı 30.000 TL artı KDV ile sattık ve 8 gün vadeli sattık. Yani kısa vadeli arkadaşlar alıcılardan alacaklı kaldık. Onun için 120 alıcı hesabını burada borçlandırmış olduk. Üçüncü olayımız arkadaşlar bu sefer çek alıyoruz. Evet. Yani bu asıl video konumuza üçüncü örnekle beraber girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İşletmemiz 30.11.2023 tarihinde Y işletmesine, yani az önce ki örnekteki arkadaşlar, şu örnekteki Y işletmesine 8 gün vadeli satmıştık. İşletmemiz Y işletmesinde olan alacağını, yani 8 gün vadesi dolmuş arkadaşlar. Bu alacağını almış ama nakit olarak değil de 30 gün vadeli bir çek almıştır. Bu alacak karşılığında. Şimdi 120 alacağı hesabı bakın borçluydu arkadaşlar. Şimdi alacağımız azaldığı için ne yapacağız arkadaşlar? 120 alacağı hesabını alacaklandıracağız. 120 alacağı hesabın yerine hangi hesap gelecek arkadaşlar? Hangi hesap yer alacaktır? Alınan çekler hesabı. Bakın 30 gün vadeli çek almıştır. O zaman 101 alınan çekler hesabı, çekler hesabını burada 36.000 TL borçlandırıyorum. Alınan çekler hesabı nasıl bir hesaptır arkadaşlar? Bilanço hesabıydı. Bakın bile başlayan bir hesaptı. Bilançonun aktif karakterli bir hesabıydı ve normal bir hesaptı. Normal hesaplarda çalışma mantığı neydi? Artarken, yeni kayıtta ve artarken borçlandırılır, azalırken de alacaklandırılır. Burada alınan çekler hesabında bir artış olduğu için 36.000 TL burada borçlandırılır. Evet, azalan hesabımız nerede burada? Nedir arkadaşlar bu kaydımızda? 120 alacağı hesabı. Bakın o da yine 1 ile başlıyor. Bilanço hesabı. Bilançonun varlık hesabı, yani aktif karakteri hesabı. Yani 101 alınan çekler hesabıyla aynı mantık arkadaşlar. Ama bu sefer bu hesabımız ne oluyor arkadaşlar? Çeklerde artış olduğu için borçlandırdık. 120 alacağı hesabında ise azalış olduğu için arkadaşlar alacaklandıracağız. Bakın 120 alacağı hesabı 101 alınan çekler hesabıyla aynı karakterde arkadaşlar. Aynı şekilde çalışırlar. Yani bunlar artarken borçlandırılır, azalırken alacaklandırılır.
Evet, bu şekilde arkadaşlar 101 alınan çekler hesabımız 36.000 TL borçlu. 120 alacak hesabımız da 36.000 TL alacak. Evet, alıcılardan olan alacağımız burada bitmiş oldu. Yerine bakın çek yeri aldı. Şimdi bir sonraki örneğimizde, evet, aslında bu video çalışmamızın asıl örneği arkadaşlar bu. Bu örneğimizde ise bakın elimizdeki çeki ne yapmışız? Ciro etmiş.